Şema terapi nedir? Şema terapi, Jeffrey Young tarafından oluşturulmuş olan terapi yöntemlerinden bir tanesidir. Diğer terapilere nazaran ne sadece geçmişle ne de sadece şimdiyle çalışır. Bütüncül bir şekilde hem geçmişi hem de şimdiyi ele aldığımız terapi yöntemlerinden bir tanesidir. Ve isminden de anlaşılacağı üzere biz şema terapide kişilerin şemalarını çalışırız. Şema dediğimiz kavram ise bizim kalıp yargılarımızı ifade eder. Yani doğuştan itibaren getirdiğimiz kalıp düşünceler ve kalıp yargılar. Peki nasıl oluştururuz biz bu kalıp yargıları? İçinde doğduğumuz ailede öğrendiğimiz şeylerle ve bilgilerle oluştururuz. Çevremizle oluştururuz. Mizacı yatkınlıklarımız olabilir. Bu şekilde oluşturduğumuz yargılarımızdır ve biz çocukluktan itibaren oluşturduğumuz bu yargılarla birlikte şimdiye doğru bir yolculuk yaparız. Ve diğer insanları, dünyayı ve kendimizi de bu yargılar çevresinde anlamlandırmaya çalışırız. Ve dolayısıyla da yaşadığımız olaylarda bu şemalarımız tetiklenir. Nasıl şemalar mesela? Diyelim ki bir güvensizlik şemamız var. İşte erkekler kadınları aldatır ya da böyle aldatmaların yaşandığı bir evde büyüdük diyelim ve güvensizlikle ilgili bir şemamız oluştu. Dış dünyayı ve diğer insanlarla bu pencereden bakıyor oluruz. Ya da diyelim ki bir terk şemamız var. Küçük yaşta anne ya da babamızı kaybetmiş olabiliriz ya da boşanmış olabilirler. Dolayısıyla bu benim de başıma gelebilir büyüdüğümde. İşte terk edilebilirim, birisi hayatımdan aniden çıkabilir diye. Bu kişiler kendilerini çok fazla kollarlar, terk edilmemek için ilişki kurmamayı tercih ederler ya da tam tersine onları terk edecek partnerleri seçebilirler. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim şemamız neyse, eğer biz o şemayı anlamlandıramadıysak ya da fark edemediysek bir şekilde bizi o şemayı yaşatacak kişilere ya da olaylara çekiliriz istemsizce. Bu yüzden de terapilerimizde kişideki o şemanın nereden geldiğini çalışıyor oluruz, bugüne etkilerini çalışıyor oluruz ve oradaki yanlış olan kalıp yargıyı daha sağlıklı bir düşünme biçimiyle birlikte değiştirmeyi amaçlarız.